iki bin yirmi iki yılında Baştar Tarım'ı kurdum. Yaklaşık olarak beş yıldır Çamardı Niğde bölgesinde hizmet vermekteyim. Ee, şu an için bölgemizde kiraz yetiştiriciliği, elma, ceviz, çilek, üzüm ve kayısı yetiştiriciliği yüksek miktarda olmaktadır. Bölgemizde yaklaşık olaraktan beş bin dekarın üzerinde araziye e, hizmet vermekteyiz. D N A Fertilizer firması ile iki bin yirmi bir yılından itibaren çalışmaktayız. E, arazilerimizi birlikte geziyoruz. Beraber tespitlerimizi yapıyoruz. Sadece bayide değil, arazide de beraberiz. Geçen sene başımızdan geçen bir olayı anlatayım size. Bir çiftçimiz yanlışlıkla ot ilacı zararına uğrattı kiraz bahçesinde. Ve bahçede belli bir şekilde ot ilacı zararı mevcuttu. Bununla alakalı da hemen G-Box uygulamamızı yaptık. O, o zaman da biz daha hiç bu ilacı denememiştik. Yani biz de hatta şöyle diyorduk, ağacı kurtarabilirsek kâr diyorduk. Hani üstündeki meyveden vazgeçmiştik. Ve şöyle bir şey başımıza geldi. Beklediğimizden daha fazla tonaj elde ettik. Çiftçimiz de çok şaşırdı. Hani biz sadece ağacı kurtaralım derdindeydik, bitkiyi kurtaralım derdindeydik. Meyveyi daha fazla tonaj bir şekilde kaldırdık. O da çok memnun oldu.